Meslektaşlarım bu durumlarla çok karşılaşıyor. Yani daha önceden biz kapıcılar ve e, güvenlik görevlileriyle sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi bu meslek gruplarına sıçradı. Avukatlar, doktorlar, aklına gelebilecek bütün insanlar herhangi bir emlak komisyonu üzerinden e, yüzde talep ediliyor. Tabii burada alıcı ve satıcı çok mağdur oluyor. Daha fazla paralar isteniyor. Biz biliyorsunuz yönetmenimizde yüzde dördün üzerinde hizmet bedeli almamız yasak. E, bu insanlar daha fazla para veriyor. Sonra vergi kaybına sebep oluyor. Çünkü vergi e, şeyleri, kayıtları yok bu insanların. Haksız kazanç oluyor. Ayaküstü alınan bir kazanç oluyor. İşte bundan siz işte şu kadar para alacaksınız, bunun birazını verin ya da daha fazla isteyin mülk sahibinden, daha fazla isteyin deyip e, teklifler olabiliyor. E, yani bunlar mesela ev sahipleri bile bu e, hizmet bedeline ortak olmak istiyor. Düşünün, evini satıyor. Aldığın hizmet bedeli, alıcıdan aldığın hizmet bedelinin yarısını bana vereceksin diyen yakın zamanda e, Örnekler var yani.
Son yıllarda yaşanan emlak sektöründeki hareketlilik, özellikle yetki belgesi olmadan birçok kişinin bu işe dahil olduğu gibi hiçbir şekilde e, sektörle alakası olmadan, bilgisi olmadan müşteri talebiyle karşılaşan kişilerin de emlakçıların komisyonuna ortak olma girişimlerine çokça, çokça rastlıyoruz. Bizim e, emlak sektöründe bütün e, meslektaşlarımız hem rakibimiz hem de ortağımızdır. Şöyle, bazen bir taraf satıcı, bazen bir taraf alıcının e, tarafı olduğunda buralarda paylaşım yapılıyor. Ancak bizim mesleğimizde şimdi e, marketçisi, manavı, kasabı, bakkalı, yani aklınıza gelebilecek işte site görevlisi, bazen devlet memurları alıcılarla karşılaştıklarında bizleri arayıp, meslektaşlarımızı arayıp da e, emlak komisyonuna ortak olmak istiyorlar. Hiçbir yetki belgesi, bu konuyla alakalı vergi kaydı olmamasına rağmen e, hatta bazen e, akademisyenler bile e, burada e, müşteri yönlendirdiği için pay istedikleri oluyor. Bunlarla da karşılaşıyoruz. Yani burada alınacak hizmet bedelinin yüzde ellisi bazında talepte bulunuluyor. Evet, normal şartlarda bizim emlak sektöründe meslektaşlarımızla paylaşımımız genelde yarı yarıya olur, yüzde elli elli. Onlar da kendileri bir şekilde müşteri, ben müşteri buldum, işte yarısını bana verirsen sana böyle olur diyen de var. Bazen kendi mülkünü kiraya verirken emlak komisyonunun yarısını bana vereceksen sana dairemi kiralama yetkisi veririm diyen mülk sahipleri de var. Yani emlakçıların kazancını kolay görüp e, bu e, komisyon ücretine, hizmet bedeline ortak olmak isteyen çok sayıda vatandaşla karşılaşıyoruz. Ancak emlakçıların işi sadece iki fotoğraf çekip internete koymak değildir. Alıcıyla satıcının arasındaki alışverişin güvenli yapılmasını sağlamak, tarafların birbirini dolandırmasını, tarafların bir tarafı kandırmasını engellemektir. Emlakçı işin ehli olarak evrak düzenlemesini her iki taraf arasında sağlıklı yapan kişidir. Ancak yetki belgesi olmayan, meslekle alakası olmayan, kanunlarla ilgili hiçbir bilgisi olmayan kişilerin buralarda aracı olması, ortakçı olması sektörümüzde ciddi yaralara sebep olmaktadır.